Ortak Payda kanalından herkese merhabalar arkadaşlar, ben Derya. Bugünkü videomun konusu mükemmeliyetçilik. Mükemmelliyetçi kişilerin özellikleri, neden mükemmelliyetçi olunur, mükemmelliyetçilikten kurtulmak mümkün müdür? Bütün bu sorularımızın cevabını bu videomuzda bulabilirsiniz. Ama öncelikle kendi kanalım olan Özgür Kız Derya kanalına abone olmanızı istiyorum. Mükemmelliyetçilik kelimesi ilk duyduğumuzda güzel bir özellikmiş gibi gelse de aslında bir problemdir. Mükemmelliyetçilik hem kişinin kendisine hem de çevresindekilere zarar vermektedir. Peki nedir mükemmelliyetçilik? Mükemmelliyetçi yapıdaki kişiler hiçbir zaman ve hiçbir koşulda hata yapılmaması gerektiğine inanırlar. Kendilerinden ve yaptıklarından sürekli kuşku duyarlar ve kaygı içinde yaşarlar. Kişi hem hata yapmamak hem de en iyiye ulaşmak ister. Başarıya ulaşmak için elinden gelenin fazlasını yapmakla birlikte takıntılı bir şekilde hata yapmaktan korkar. Mükemmelliyetçilik mükemmel olmak demek değildir. İkisi farklı kavramlardır. Mükemmel olmak isteyen kişiler başarıya giden yolda hatayı kabul ederler. Hata yaptıklarında tekrar denerler, başarıya ulaşırlar. Oysa mükemmelliyetçi yapıdaki kişiler başarıya ulaşırken hata yapmayı kabul etmezler ve başarılı olsalar bile yaptıkları hatalara takılırlar. Başarının tadını çıkaramazlar ve hiçbir zaman mutlu olamazlar. Bu nedenle mükemmelliyetçi olmak oldukça sıkıntılı bir durumdur. Kişiyi yıpratır, ruh sağlığını tehdit edebilir. Elbette ki başarmak için çalışıp çabalamak, güzel sonuçlar istemek son derece doğaldır. Ancak başarıya ulaşmak hata yapmadan mümkün değildir. Önemli olan hatalardan ders çıkarabilmektir.
Peki siz mükemmelliyetçi misiniz? Bunu öğrenmek için şimdi soracağım sorulara bir bakın isterseniz. 1. Ya hep ya hiç düşüncesine sahipseniz. Bir şeyi en iyi şekilde yapamıyorsunuz diye hiç yapmamayı tercih ediyor musunuz? 2. Sizin hayatınızda hatalara yer yoktur. Herhangi bir zamanda ya da herhangi bir yerde bir hata görseniz hemen buna müdahale eder ve düzeltmeye çalışırsınız. 3. İşleri yaparken kendinize özel yöntemleriniz vardır. Bu yöntemler sizin dışınızdakiler tarafından kabul edilmeyebilir. Bu nedenle sizinle çalışacak kişi bulmak oldukça zor olabilir. 4. Kendinize ve çevrenizdekilere oldukça acımasız davranabilirsiniz. Hiç hata yapılmamasını beklersiniz. Yapılmışsa bu hatanın etkisinden uzun süre çıkamazsınız. Kendinizi veya yanınızdaki kişileri suçlarsınız. 5. Amaçlarınıza ulaşamamışsanız kendinizi depresif bir ruh halinde bulabilirsiniz. İstediğiniz sonuca neden ulaşamadığınız üzerine sürekli kafa patlatırsınız. 6. Sürekli aşırı yüksek standartlarınız ve beklentileriniz vardır. Bu beklentiler sizi strese sokar. Onlara ulaşmak için sürekli çırpınırsınız. 7. Eğer mükemmelliyetçi yapıda biri iseniz sizi sadece sonuçlar ilgilendirir. Çabalarınız, uğraşılarınız ne kadar iyi olursa olsun iyi bir sonuç almadıysanız mutlu olamazsınız. 8. Başarmak da aslında sizin için hiçbir zaman yeterli değildir. 2 elmayı elde ettiyseniz gözünüzü hemen 4. elmaya dikersiniz. Onu elde ettiğinizde de yine mutlu olmaz, hep fazlasını arzularsınız. Bu nedenle başarılarınızla mutlu olamazsınız. 9. Bir şeyleri kendinize göre doğru zaman gelinceye kadar ertelersiniz. Başlamak için size göre doğru olan zamanı beklersiniz. 10. Bir başkasının dikkatini bile çekmeyen ufak tefek hatalar sizin gözünüzden kaçmaz ve bunları hemen dile getirirsiniz. Fazla mükemmelliyetçi ve detaycı olduğunuz için küçük veya büyük hiçbir hataya dayanamazsınız ve onları hemen tespit edersiniz. Eğer siz de bu özelliklerden çoğuna sahipseniz bir şeyler yapmanız gerekiyor olabilir. Bir uzmandan destek ve yardım almanız gerekebilir. Çünkü bu durum yaşam kalitenizi düşürür ve hayatınıza olumsuz bir etki bırakır.
Mükemmeliyetçilik özelliğiyle beraber bir takım sorunlar da beraberinde gelir. Depresyon, saplantılı ve takıntılı ruh hali, obsesif kompulsif, şizofreni, kötü beslenme, aşırı kafein, uyku bozukluğu, sindirim problemleri ve onun devamında kalp krizleri, bitmek bilmeyen baş ağrıları, migren, sırt ve boyun ağrıları, erken ölümler ve intihar gibi çok ciddi problemler gözlenebilir. Mükemmelliyetçilik ile büyüyen kişiler herhangi bir eleştiriyi kaldıramazlar. Ufak bir eleştiride dahi hayatları başlarına yıkılır. Mesela iş yerinde müdürleri ya da amirleri tarafından küçük bir eleştiri almışsa dünyaları kararır ve hatalarını düzeltmek yerine işten ayrılmayı göze alırlar. Köprüleri yıkar, gemileri yakarlar. Mükemmelliyetçi kişiler aşırı kırılgan olabilirler. Mükemmelliyetçilik kişileri yavaşlatabilir. Çünkü aşırı detaylara takılırlar ve çok zaman kaybedebilirler. Bu esnada çok da yorulabilirler. Mesela bir ev hanımı düşünün. Evine misafir alacak. Ancak evinin temizliğinin, yapacağı ikramların mükemmelliğine o kadar odaklanır ki misafir gelmeden önce ayrı yorulur, misafir geldiğinde ayrı yorulur, misafir gittikten sonra ayrı yorulur. Tabii bu esnada ayrıntılarla, detaylarla çok uğraşmasından, çok zaman kaybetmesinden çok yorulur. Bu nedenle de bir daha evine misafir almaya çekinir. Böyle devam ettikçe sosyal ilişkileri zamanla bozulur. Yine sınava girecek bir öğrenci mükemmel bir sonuca odaklandığında hiç hata yapmaması gerektiğini düşündüğünde daha çok hata yapabilir. Daha çok kaygı ve endişe yaşayabilir. Bunları hayatımızın her alanına yaymak mümkün. Mükemmelliyetçi yapıdaki kişiler içinde bulundukları ana odaklanamazlar. Gelecekteki hedeflerine odaklanırlar, geçmişteki hatalarına üzülürler. İçinde bulundukları anı kaybederler. Bu nedenle unutkanlık, dikkatsizlik, konsantrasyon bozukluğu gibi sorunlarla çok sık karşılaşabilirler. Mükemmelliyetçi olmanın da belli nedenleri vardır. Elbette ki insanlar birdenbire mükemmelliyetçi olmuyorlar. Bu çocukluktan beri devam eden bir süreçtir. Çocuklukta ailesinden onay görmeyen, takdir edilmeyen bireyler onay görmek için kendini ailesine beğendirmek ve kabul ettirmek için mükemmelliyetçi olabilirler.
Ebeveynlerin mükemmelliyetçi yapıda olması da önemlidir. Çocuklar mükemmelliyetçi anne babasını örnek alabilirler. Sürekli eleştiriye ve başkalarıyla karşılaştırma ve kıyaslamaya maruz kalan çocuklar da mükemmelliyetçi karakter geliştirebilirler. Aile içi şiddete maruz kalan kişilerde de bu özellik gelişebilmektedir. Mükemmelliyetçilikten kurtulmak ya da en aza indirmek mümkün. Nasıl mı? Gelin hep beraber görelim. 1. Gerçekçi olun. Kendinize gerçekçi hedefler koyun. Hedefe giderken çıkabilecek engeller ya da hatalar konusunda gerçekçi yaklaşın. 2. Hedefiniz vasatlık olsun. Yapacağınız işte %100'ü değil %60'ı, hatta %40'ı hedefleyin. Bu şekilde daha az stres yaptığınızı görürsünüz. Üretkenliğiniz artar. 3. Korkularınızın üstüne gidin. Korku mükemmelliyetçiliğin yakıtıdır. Adeta korkularınızın üstüne gidin. Yaşama karşı güvenli bir duruş sergileyin. 4. Sonucu değil, süreci yönetin. Sonucu ikinci plana atın. Sonuca varıncaya kadar geçirdiğiniz zamanın keyfini çıkarın. 5. Hata yapın. Mükemmelliyetçilik özelliği ile mücadelenin en önemli yolu hata yapmaktır. Hata yapmak iyi bir iştir. Çünkü aynı duruma düşmeyeceğinizi, davranışlarınıza çekidüzen vereceğinizi gösterir. 6. Ya hep ya hiç. Çoğu konuda mükemmeli hedeflediğiniz için birçok sorunla karşılaşır, kabuğunuza çekilirsiniz. Tekrar girişimde bulunmaktan çekinmeyin. 7. İnsan olduğunuzu hatırlayın. Tüm insanlar hata yapar deriz çoğu kez. Ancak uygulamada bunu unuturuz. Her hatanızda ben bir insanım, bu hatamdan ne öğrendim demeyi kendinize alışkanlık edinin. Aksi halde ilerleme yeteneğini kaybedebilirsiniz. Unutmayalım ki kusursuzluk aramak bir kusurluluk halidir. Mükemmelliyetçi kişiler de mükemmel değildir. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Ayrıca konu hakkındaki fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize güzel, mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.